Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Beni soracak olursanız <laughs> çok şükür. İyiyiz diyelim, iyi olalım. Hiç kalkasım yoktu. Hem erken saatlerde yattım. Saat 10'da. Yani daha kararmamıştı. Dedim ben gidiyorum. Hemen uyumuşum. Ama sabah alarm bir çaldığında böyle hiç kalkasım yoktu. Kahveyi yaptım şimdi. Bir güzel götürüyorum. Kendimize gelelim. Bir silkelenelim. <laughs> Gidelim çalışalım, değil mi? Bugün günlerden ne? Perşembe. Bugün Perşembe arkadaşlar. Ve güne başlıyoruz. Bir şekilde başlayacağız. <laughs> İnşallah. Yağmur yağıyor. Bekliyorum kamelyanın altında. Komple tüm aile gidiyoruz. Oy. Çıkalım. Kızımı da gara bırakacağız. O da trenini yakalasın. Kaçta çıkıyorsunuz dedi. <laughs> Dedim birazdan çıkıyoruz. Beni trene yetiştirir misiniz? Dedik yetiştiririz. Arabamız nerede? <laughs> Şurada. Eşim diyor arabayı nereye park ettik acaba? Bir gün iki gün evde kalınca böyle nereye park ettiğimizi bir düşünüyoruz önce. Bir düşünüyoruz yola çıkmadan. Etrafı göstereyim. Bakın. Ah, şu an dindi. Yağmıyor. Ama yağdı. Az önce yağıyordu. Ve işten gelindi. Gelir gelmez böyle sadece elbiselerimi değiştirdim arkadaşlar. Ah, dur Pufi. Tasmayı almadık. Ve hemen uzandım. Hemen. Ay nasıl alıştım işten gelir gelmez uzanmaya. Zaman da yoktu. Saat 4'tü geldiğimizde. Bir 20 dakika, yarım saat. Tam olarak bilmiyorum ne kadar ama bir uyumuşum. Bir gitmişim ben. Değil mi kuzum? Gel bakayım, gel. Dur bunu da bırakalım. Gel aşkım. Nasıl mutlu oldu. Bu da bekliyor. Hadi gidelim diyor. Hadi gel kuzum. Ama nasıl üşüyorum, nasıl üşüyorum. İşten geldikten sonra çok üşüdüm. Tabii kat kat giyiniyoruz ha. Ve eve gelip elbiseleri çıkarınca böyle bir üşüyorsun.
Sonra giriyorsun battaniyenin altına. <laughs> Sonra battaniyenin altından çıkınca da üşüyorsun. Ondan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Ama çok üşüyorum. Çok fazla, aşırı. Yani o kadar da üşünecek gibi değil. Dur kuzum. Dur bakalım kimseler var mı? Havlama insanlara. Tamamdır, sokaklar bizim. Gel. Gel bu taraftan. Yani böyle. Şimdi gidelim bakalım Leylüş'üm hazır mı? Hazırsa bir çıkalım. Bir turumuzu atalım. Gel kuzum. Arkadaşım gelmiş, Reim gelmiş. Bulgaristan'dan. Hemen bir şeyler yapmış telefonla. Bekle kuzum, bekle. Ay ne bu arabalar? Havlama çocuklara. Nine. Nine. <laughs> Bebeklere havlıyor. Bebek arabası gördüm havlıyor. Seni şaşkın seni. Dur göstereyim şunu size. Hı. Şurada benim şaşkın kızım. Ah arkadaşım yine ne yapmış bilmiyorum. Online banking, online bankasını bir şeyler karıştırmış. Zeynep geleceksin mi dedi. Dedim valla hangi ara geleyim? Mümkün olduğunca çabuk gel diyor bana. Akşam aradı saat 10.30'da. Kız dedim belki bugün bahçeden sonra gidersen. Ay ne meraklı kavga etmeye. Ay. Gelene geçene havlıyor ya. Sinir etti beni. Kızdım birazcık. Şimdi gidiyor uslu uslu önümde. Biliyor musunuz şimdi gördüğüm 3 çocuk tişörtle. Yani acayiplik bende büyük ihtimal. Ben niye üşüyorum bu kadar? Tişörtle çocuklar ya. Ama yok, bir kadın da vardı. Belki çocukların böyle kanı kaynıyordur bilmiyorum. Bizimki çekiliyor galiba. Ben hiç hayatımda bu kadar üşüdüğümü bilmiyorum ya. Çok soğuk. Güneşli de var ama soğuk. Leylüş'üm evde mi acaba? Hayır. Çocukları sevmiyor bu köpek. Çocuk sesi duydu hemen başladı. Açtı iki göz bakınıyor. Ay. Oh Leylüş'üm çamaşır yıkamış. Gel aşkım. Dur ben seni açmayayım da. Yabancı biri var mı kız?
Yok kız.
Uyan var mı?
Yok.
Hadi bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Hazır mısın çıkmaya?
Gel gel.
Geleyim. Ah mis gibi kokmuş.
Tada.
Ne oldu kız?
<gasps> Ne oldu kız yine? Kız ne yaptın?
Gir.
Aman ayakkabılarla mı?
E tabi.
Aa, kız dün bir şey yoktu ya, ne yapıyorsunuz yine?
Kafanı kaldır.
Ama neden? Canınız mı sıkıldı?
Canım sıkıldı.
Ay duvarları, duvar kağıdını kaldırdınız.
Hmm.
Şimdi şey yapacağım. Kız sen evi yıkmışsınız da hayırdır? <laughs> Ben şok, ne zaman oldu bu iş?
Sabah.
Akşam hiçbir şey yoktu.
Ben de şok bir geldim, ustalar çalışıyor.
Ay yıkmış bunlar evi.
Evi yıkmadık kız.
E ne yap ama kız baksana.
Bak oraya kaçma.
Aa, bakın komple. Ay senin işin hiç bitmez Leylüş'üm.
Hı.
Hiç hiç.
Hiç. O yüzden hadi bahçelere.
Hadi kaçalım bahçeye. <laughs> Ay dur şunları koklayacağım.
Kokla kokla.
Bunu şu yumuşatıcıyı bir daha söyle bana. Ay çok güzel kokuyor.
Bingo Soft midir nedir?
Bingo beyaz renginden mi?
Beyazı yoktu. Açık pembe aldım. İşte bu açık pembe.
Ama sen beyazından memnundun çok değil mi?
Ama bu da güzel.
Bu da güzel. Kız bir tek ben mi üşüyorum?
Oradan mı? Sen üşüyorsun herhalde. Ben de üşüyeceğim birazdan.
Üşüyeceksin ama üşümüyorsun şu anda. Tat oradan geliyor kokusu çamaşırlan.
Aa,
Diyeyim Leyluş çamaşır yıkamış. Merhaba teyzem. Merhaba. Oğluşum da burada. Gel çakalım. Bu film.
kahve yaptım orada hemen.
Ha, burada mı?
Orada sana.
Tamam. Hadi bakalım.
Oraya getireyim sana.
Yok be oraya da geliriz.
Yok yok, otur orada.
Tamam. Oturayım. Bak Leyluş'um başına iş açmış ya yine. Öyle olacak. Kız o banyoyu yıkmışken yapaydınız. <laughs> Değil mi? İki kere iş olacağını. <coughs> Aa, Leyluş'um da girdi uzun kolluyu. Arasım kısa kollu. Bunlar <laughs> ben uzun kollu. Şu kalın değil ince ama uzun kollu ve bununla anca anca böyle ısınıyorum. Hastalanmıyorumdur. Yani hiç öyle kırgınlık yok üzerimde, üşüyorum sadece. Hadi bakalım. Hadi 2 dakika. 2 dakika annenin işi bitsin. Gidiyoruz. Tamam mı oğluşum? Kocaman oğlan. Kahve almış Leyluş'um. Ben de aldıydım. Toz kahveden almış o. Benimkisi granül. Yine Nescafe.
Tamam da ich helfe nicht, aber ich beobachte nur, okay?
Krema. Aa, bu krema. Benimkisinde orijinal yazıyordu. Atalım torbaya. Götürelim bulunsun.
Papi, nereye geldik kuzum? Ay canım, ay bir de kemik de mi aldın? Et var ha.
Olsun, bunlar da olsun.
Hadi kemikleri de koydum. Başka koyacak şeyin var mı? <laughs> Toba indirmiş kasıltımda.
Tatlı aldım istersen.
Hayır. Mayko akşam revani yapmış. Ben sana yok.
Hani bana revani?
<laughs> Leyriş'e dedi yarın yapacağım dedi.
Dur. Bitte? Wir haben so klein Koffer, Schatz, okay?
Leyriş'ten gizli yedik değil mi oğlum? Tamam, ben de seni çok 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 ben de. Ben <laughs> bak şunu. Bu beni çok seviyor. Hı.
Seni et gibi görüyor da o yüzden.
Beni böyle yürüyen pirzola gibi görüyorsun değil mi? Hep doyuruyorum ben seni.
Nein Çakal, nein. Ist gut jetzt.
Torbayı koydum önüme.
Gut jetzt. Hey.
Ay kız da annesi. Ay bir dedim gel.
Seni gidi. Ha, sonra yırtıldı ceketim. Almayacağım.
Ama bak şunda şey var. <laughs> Ben alırım.
Benetton mudur nedir artık? Almıyorum hiçbir şey.
Beni ilgilendirmez kaç ceket oldu.
Bana ne?
Ben alırım ceketimi kız. Hem yırtarız hem alırız. <laughs> Leylüşüm ağaca da aldı. <laughs> Kız toplayacağız bunları, hoşaf yapacağız sözde. Ne yapacağız bilmiyorum. Suyunu mu yapalım?
Ne ara?
Ne ara? Bak 4 gün evdeymişsin. Gel topla. Kompot yap. <laughs> Nasıl bakıyor bana?
Başka?
<laughs> Nasıl olsun? Bak şurada. Çok koyu kar olanlardan koparacağım. De. Gel buraya. Mehmet şey basamağı getirsin de. Öyle. Nasıl toplayacağız onları? Tepeye bak. Bunun tepesinde var. Şu koyu renkte olanları koparacağım.
Sanki şey, öyle tatlı değil sanki.
Ne? Daha olmamış mı?
Bilemedim. Al.
Kız biz ona şeker de koyacağız ha. Bilmeyeyim ben de.
Tadı yok sanki hiç.
Bak kız erik tadı ne bileyim işi işi.
Bilmiyorum.
Sevmeyeyim. Ha, ahududumuz da kurudu. Bahçe aldı başını gidiyor bu yağmurlarda. Oy oy. Biçmek gerekiyor yine. Kazmak gerekiyor. Domatesim ne durumda? Bir domatesim var ya, gözüm gibi bakıyorum ona. Ha şurada domatesim. <laughs> Gözüm gibi bakayım kız. Başka domates var mı? Bunlar yeşil yeşil olduğunu göremiyorum ben. Büyük ihtimal vardır da. Ya da yoktur. Tek bir tane. Ne oldu? Kemikler bende ya. Ben, arkam sıra. Hadi gel. Gel vereyim. 2 dakika. Bir bakınamadık oğlum. Çekil. Çekil önümden. Ha, bu da burada. Durun bakalım. Islak mı otlar ıslak? Dur oğlum dur. Dur. Dikkat. Allah'ım. Çekilin. Nein. Ay görseydiniz. Çeviremedim size. Üzerime üzerime atlıyor.
Komm mal, komm.
Perişan.
Komm, Natalie.
Ben buradan kemik vereceğim onlara.
Gel. Dur. Gel Pufi. Gel kızım. Gel. Yok hiç benimle işi yok. Gelsene kız. Oğlum. Hadi git. Git git. Çekil. Kızım. Aşkım hadi bak. Haydi herkes alsın payını. Kahve yapalım. Çantayı doldurduk. Bu da Leylüş'ün kitapları okuyacakmış. <laughs> Bakar mısın? Kız dedi şunları koydum mu dedi, okuyacağım ben dedi. Cumartesi sınava hazırlık. Kolay değil öyle sertifika almak. Ay ıslak. Oturdum ama. Biçmek lazım, biçmek. Hangi ara biçeceğiz bilmiyorum. Leyluş. Şu erikten ye. Bu çok güzel. Bir tane olmuş. Var mı? Bak bu çok güzel. Dün dattım. Dattım ben, çok güzel. Dün değil, ondan önceki gün dattım. Bak bakayım. Suyu açtın mı? Birazcık çok bir tık ekşi ama ben sevmiyorum ekşi. Ha? <laughs> Seviyorsunuz ya ekşiyi, yiyin. Geldik. Ay oturalım bakalım. Eve gittik yattık. Buraya geldik oturalım. Sonra bakalım ne yapacağız. Sonra arkadaşıma gideceğim. Telefon halletmeye. Öyle. Değil mi kuzum? Bugün de böyle geçiyor. <laughs> Hiçbir şey yapmaya yapmaya. Ama oturmak da bir iş değil mi? Yatmak da. Güzel oldum benim. Hadi. Hadi kaç. Kaç kahve içeceğiz. Oh, soluklanalım bakalım ablamla. Koca tur attık. Yorulduk. Heh, çıktı. Ciğerlerimiz çıktı. Yürü yürü. Saat 8'i geçti. Ben eve gidemedim arkadaşlar. Oy. Daha işim var. Yemeğim de var ama dünden. Yine de bir süpürmem gerekiyor. <laughs> Tüm gün hiçbir şey yapmadım. Ama çalıştım. İşe gittim geldim. Daha ne yapayım? Ay alıştık yatmaya oturmaya. Çok fena. Arkadaşıma gittim. Hallettim telefonunu falan. Her şeyi biraz laf muhabbet derken 40 dakikadır orada oturuyorum. Sonra bir baktım sırt çantamda Leylüş'ümün kitapları, defterleri kalmış. Sınava hazırlanacak ya, nasıl hazırlanacak? Onlar taslak kız diyor. Niye zahmet ettin? Hadi dedim eve gitmeden Leylüş'ünkilerini de bırakayım. Tekrardan ablama gittim. Şimdi artık eve gidiyoruz inşallah. Değil mi kızım? Saat 8.30. Nasıl aydınlık, güzel.
Oh, gidelim bakalım, bir süpüreyim. Yemek bir şey yapsam mı? Yani bu akşamlık var da yarına böyle ne bileyim, yarını kolaylaştıralım. Bugün hiçbir şey yapmadım ya. <laughs> Belki uydururum bir şeyler, hiç bilmiyorum. Şu an aklımda hiçbir şey yok. Sulu köfte yapmak istiyorum kaç gündür. Kıymayı çıkarmadım ama çıkarmam gerekiyordu. Neyse bu akşam çıkarayım, yarına yaparım. Böyle sulu köfte. Güzel oluyor. Çoktandır yapmıyorum. Başka başka ne yapabilirim? Aman hiçbir şey yapmayalım. Yeter. Yiye yiye bir hal oldum ben de. Ben çok abarttım bu yakınlarda. Pazar günü görüşürüz yine. <laughs> Nine, nine. Ama yapamıyorum biliyorum. O yüzden de yormuyorum fazla kendimi. Ama geceleri de yemiyordum. Şimdi geceleri de yiyorum. 2 gecedir. Akşam bir güzel götürdüm revaniyi. Eve gider gitmez yedim. Sonra işe koydum. Oğlum yesin diye. Oğlum yarısını yedi. Sonra gelirken arabada onu da götürdük. Öyle. Saat 5'te kalktıktan sonra dedim yiyeyim. Pilav yedim. Tek pilav yoğurt yedim. Şu an aç değilim. Umarım bu akşam aç yatayım. Çünkü iyi hissetmiyorum kendimi. O yüzden bu akşam bir aç yatalım bakalım. Yarın sabah nasıl olacak? Gün ola hayrola demişler ya. Yarın bize neler getirecek. Öyle canlarım. Ben de gideyim. Eve geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. Kapıyı da çalalım. Sokakta bırakmazlar bizi inşallah.